Evet. Yani siz gelmeden önce 2-3 gündür şey yapıyordu ha. Bu söyleyeceğim, konuşacağım ama utanıyor diye hiç şey yapamadı.
Tamam. Tamam. Evet başkanım. Tamam. Faruk Başkanım. Sizlerle bir araya gelmekten dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmekle birlikte hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, malumdur yaklaşık bir ay gibi kısa bir süre önce çevre gününde yine sizlerle bir araya geldik. Orada Habib Başkanımız, başkanım seninle bir araya gelip oturup muhabbet etmek istiyoruz talebinde bulundu. Hay hay dedim, İnşallah en kısa sürede sizinle bir araya gelecek, birlikte inşallah hasbihal ederiz dedik. O sözü verdik ve bugün kısmet oldu, nasip oldu. Sizlerle bir araya geldik. Şükürler olsun ki hiçbir şekilde burayı da sizleri de unutmadık. Her zaman için yanınızda olduk ve öncelikle Şanlıurfa'daki tüm engelli kardeşlerimizi temsilen dertlerine deva olması adına, seslerini bize duyurma adına bir kontenjan verdik. Kim? İbrahim Tapşık kardeşimiz. Bir tane tektir, o da Urfa'da Karaköprü'dedir. Niye Karaköprü'de? Madem Karaköprü Şanlıurfa'nın gelişen yüzüyse, madem ki Karaköprü Şanlıurfa'nın değişen örnek yüzüyse, o zaman o konuda da bizim örnek olmamız gerekiyor dedik. Ve o konuda da o arkadaşımız yeri gelince belki sizin bize söyleyemeyeceklerinizi veya sizin bize duyuramayacaklarınızı emin olun hepsi mecliste bize duyuruyor. Bu Mardin.
Evet.
Dirençli epilepsi. Okula gönderemiyoruz. Yani giden kardeşim de zaten annemle birlikte gidip gelmek zorunda.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Ben görünmeyeyim değil mi?